Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle kesirleri sayı doğrusu üzerinde gösterme konusunu işleyeceğiz. Sayı doğrusu üzerinde kesirleri göstermeye geçmeden önce kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Biz sayı doğrusu üzerinde bu sene hep 0 ile 1 arasındaki kesirleri göstereceğiz. Bunun sebebi hep pay paydadan küçük olduğu için mesela 3'te 2, 5'te 1, 6'da 4 gibi paydası küçük olan kesirleri göstereceğimiz için, bu tarz kesirleri işleyeceğimiz için kesirlerin yeri de her zaman 0 ile 1 arasıdır. Çünkü bunların payları, bu kesirlerin payları paydadan küçüktür. Eğer paydalar daha küçük olsaydı, mesela 2'de 5 ya da 5 bölü 2 ya da 8 bölü 1 ya da 16 bölü 3 gibi paydaları büyük olsaydı bunların sayı doğrusu üzerindeki yerleri birden sonra olacaktı. Yani toparlamak gerekirse aslında 0 ile 1 arasında da sayılar var. Biz şimdiye kadar 0, 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde sayılarımız bu şekildeydi ve aralarında bir sayı öğrenmemiştik. Kesirler konusuna 5'te, 6'da, 4'te, 5'te, 6'da devam edeceğimiz için yavaş yavaş orada da öğreneceksiniz. Aslında 0 ile 1 arasında da sayılar vardır ve bu sayılar kesirlerle ifade edilir. Ya da 1 ile 2 arasında da sayılar vardır ve biz bu sayılara kesirli ifadeler diyoruz. Ya da 2 ile 3 arasında da sayılar vardır. Bunlar da aynı şekilde kesirli ifadelerdir. İşte biz 0 ile 1 arasında payları küçük olan kesirleri bu yüzden 0 ile 1 arasında gösteriyoruz. Çünkü payları küçük olan bütün kesirlerin yeri sayı doğrusu üzerinde 0 ile 1 arasındadır. Bu açıklamayı yapmak istedim. Daha sonra şimdi sayı doğrusu üzerine geçebiliriz. Sayı doğrusu üzerinde kesirleri göstermeye geçebiliriz. Sayı doğrusu üzerinde kesirleri gösterirken zorlanacağımız şey sayı doğrusu üzerindeki çizgileri eşit bir şekilde ayıramayabiliriz. Bu gayet normal bir şey. Bol bol sayı doğrusu problemleri ya da soruları çözdüğümüz zaman daha rahat yapabileceğiz. O yüzden ilk etapta çizgileriniz çok birbirine eşit olmayabilir. Evet, aşağıdaki kesirleri yanındaki sayı doğrusunda gösteriniz. Kesrimiz 8'de 5, payı küçük. 11'de 2, payı küçük. 10'da 7, payı küçük. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 parçaya ayırdık. Şimdi de diğer paydadaki 8 sayımızı 8 parçaya ayırdık. Zaten payda neydi? Kaç parçaya ayrılacağını, bütün parçaları sayıyorduk. Kaç parçaya ayrılacağını gösteriyordu. Geldik pay kısmına. Pay kısmı da kaç parçaya boyanacağını, kaç parçaya karalanacağını ya da alınacağını gösteriyordu. Biz de 5. çizgimize kadar gidiyoruz. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Demek ki buranın yeri, demek ki 8'de 5'in yeri neresi? Burası. 8'de 5'in yeri burası. Yani 8'de 5 kesrini sayı doğrusunun üzerindeki yeri burası. Diğerleri de 8'de 6, 8'de 7 ve 8'de 8. Bakın burada da 8'de 8'in 1'e denk geldiğini de görüyoruz. Her zaman için 9'da 9 ya da kesrimize göre değişiyor. 10'da 10, 15'te 15. Yani payda ile pay eşit olduğu zaman daima 1'e gelmek zorunda. Diğerlerine de bakacak olursak 8'de 4, 8'de 3, 8'de 2, 8'de 1 ve 8'de 0. Şimdi de diğer çocuklar 11'de 2 kesrimiz. Burada ilk önce yapacağımız şey hemen 0 ve 1 sayılarını yazıyoruz ve 0 ile 1 arasını kaç parçaya ayırıyoruz? 11 parçaya ayırıyoruz. 11 parça 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Dediğim gibi bu aralıklar bazen dengesiz olabilir ya da bazıları küçük olabilir. İlk etapta bu normaldir. İleriye doğru yavaş yavaş alışacaksınız. Daha düzgün olacaktır. Ne yaptık? 11 parçaya ayırdık. Üçüncü olarak şimdi birincisi 0 ile 1 sayılarımızı yazdık. İkinci olarak paydamıza bakıyoruz. Sayımız neyse o kadar sayıda parçalara ayırıyoruz. Ondan sonra da pay kısmına bakıyoruz. 2. O zaman 1, ikinci aralığın sonuna geldiğimizde işte burası 11'de 2 kesrinin yeri. Diğeri 11'de 3, diğeri 11'de 4, diğeri 11'de 5 şeklinde gidiyor. Bize ne soruluyor? Bize 11'de 2 kesrinin yeri soruluyor. Evet, şimdi de 10'da 7 kesrimiz. 10'da 7 kesrimiz için yine ne yapıyoruz? 0 ve 1 sayılarımızı yazıyoruz. Daha sonra 10 parçaya ayırıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Payımıza bakıyoruz.
1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7. çizgimiz bizim 10'da 7 kesrimizin yeri. Evet çocuklar, diğer bir soru şeklimize geçiyoruz şimdi de. Sayı doğrularında gösterilen kesirleri yanına yazıyoruz. Şimdi burada yapacağımız şey öncelikle 0'dan 1'e kadar olan 0'dan 1'e kaç parça olduğunu sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Demek ki bunun paydası 8 olacak. Şimdi de yukarıdan soru işareti yerine kadar gidiyoruz. 1, 2, 3. Gördüğünüz gibi tam burası 3. kısım. O zaman payda 3 oluyor. Yani 8'de 3. Tam burası 8'de 3. 0 ile 1 arasında kaç parça olduğunu sayıyoruz ve bu paydaya yazılıyor. 1, 2, 3, 4. Paydamız 4. Şimdi de pay kısmına kaç geleceğini bakacağız. Soru işareti yerine kadar 1, 2, 3. 4'te 3. 4'te 3 ya da 3 bölü 4. Diğer sayı doğrusuna geçiyoruz. Ne yapıyorduk? Önce kesir çizgimizi çizelim. Daha sonra payda kısmına yazacağımız olan neydi? Kaç parçaydı 0 ile 1 arasında? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Demek ki buranın paydası 10. Şimdi de soru işareti yerine kadar gelelim ve pay kısmına yazalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Payda 9. Yani burasının değerine 10'da 9. Evet çocuklar, şimdi de şeklimiz verilmiş. Şeklimizden kesrimizi belirleyeceğiz. Daha sonra da onu sayı doğrusu üzerinde göstereceğiz. Baktığımızda şeklimize kaç parça? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 parça. Demek ki bunun paydası 9. Kaçı boyalı? 1, 2, 3, 4, 5. 5 parçası boyalı. Yani 9'da 5. Şimdi 9'da 5 kesrini sayı doğrusu üzerinde gösterelim. 9 parçaya ayıracağız. Şuralardan ayırsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tekrar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tam şurası. 9'da 5 kesrimizi parçalara ayırdık. 9 parçaya ayırdık. Pay kısmı kaçtı? 9'du. Şimdi 5'ti, özür dilerim. 5'ti. Şimdi 5.ye gidiyoruz. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Tam burasının değerine 9'da 5. Kesir çizgimizi çizelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Paydamız 10.
Kaç tanesi boyalı? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 10'da 6. Evet, şimdi gelelim. 0 ile 1 arasını kaç parçaya ayıracağız? 10 parçaya ayıracağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 parçaya ayırdık. Pay kısmı kaçtı? 6 idi. Demek ki 6. çizgimiz 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 10, 10'da 6. Tam şuraya tekrar şuraya denk geliyor. Geldik diğer. Şimdi burada şöyle bir şey yapacağız. Çizgiyi çektikten sonra artık bu şekilde gitmeyeceğiz. Şeklimize baktığımızda kaç parça? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Payda kısmına 12. Kaç parçaya ayrıldı? Kaçı boyalı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 bölü 12. 12'de 9. Demek ki 0 ile 1 arasını kaç parçaya ayıracağız? 12 parçaya ayıracağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 9 bölü 12 ya da 12'de 9'un yerini bulacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tam burası 12'de 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 parçamız var. Gördüğünüz gibi hepsi boyalı. 12'de 12. Burayı da tam 12 parçaya ayırmaya çalışalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12'de 12 olduğu için neresi olur? Tabii ki 12'de 12 tam bir bütündür ve 1'in altına gelmesi gerekiyor. İsterseniz sayabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Paydamız 12. Payımız da hepsi karalı olduğu için 12 oluyor. Evet çocuklar, şimdi de sayı doğrumuz üzerinde A ve B harfleri verilmiş. Bunu öncelikle ne yapıyorduk? Paydayı buluyoruz. A ve B'nin yeri de aynı sayı doğrusu üzerinde olduğu için bunların paydaları aynıdır. Yani A'nın da paydası aynı, B'nin de paydası aynıdır. 1, 2, 3. Demek ki paydamız 3. B'nin de aynı şekilde 3'tür. Geldik A'ya. Ne yapıyoruz payı bulmak için? Yukarıdan A'ya kadar gidiyoruz. 1. Evet, hemen birinci çizgimizde A var. Ne oldu kesrimiz? A'nın değerine 3'te 1. Yani burası 3'te 1. B'ye bakalım. 1, 2. Demek ki onun payı da 2. 3'te 2. 3'te 2.
Geldik diğerine. Hemen payı bulmak için 1, 2, 3, 4. A kaçıncı sırada? Onu da paya yazacağız. 1, 4'te 1. B'ye bakalım. Paydamız neydi? Yine aynı şekilde 4. Kaçıncı sırada? 1, 2, 3. Üçüncü sırada. Yani 4'te 3. Hemen sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Yine A'da B'de aynı sayı doğrusu üzerinde. Onun da paydası 5'tir. A kaçıncı sırada? Birinci sırada. 1. A'nın değeri burada sayı doğrusu üzerinde 5'te 1'dir. B'nin ise 1, 2, 3. Payımız 3. Kesrimiz nedir? 5'te 3. Önce paydaya bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Yine 5. B de 5. A'yı sayıyoruz. 1, 2. B'yi sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. 5'te 4 B'nin değeri. A'nın değeri de 5'te 2. Evet. Kaç parçaya ayrılmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. B'nin de 6. A ilk sırada 1, 6'da 1. Şurasının değeri 6'da 1. A'nın değeri. B'nin değeri ise 1, 2, 3. 6'da 3 ya da 3 bölü 6. Evet çocuklar. Sayı doğrusu üzerinde göstermeyi gördük. Şimdi de iki tane sayı doğrusu ile ilgili sorumuz var. İki tane de problemlere giriş anlamında iki tane problemimiz var. Bir sonraki derste kesirlerle ilgili problemleri göreceğiz. Üçgen değerimiz 4'te 3. Kesri hangisinde doğru olarak gösterilmiştir? Kesrimize baktığımızda payda bize neyi ifade ediyor sayı doğrusu üzerinde? Kaç parçaya ayrıldığını gösteriyordu. Kaç parçaya ayrılmış? 4 parçaya ayrılmış. Alttan sayacağız ve 4 parça sayacağız. Bakalım 1, 2, 3. Demek ki A şıkkı değil. B şıkkını sayalım. 1, 2, 3, 4. Evet, B şıkkı olabilir. C'yi de sayalım. 1, 2, 3, 4. Ya B ya C. Ama biz ne yapıyoruz? Pay kısmına da bakıyoruz. Payımız da 3. Demek ki üçüncü aralığımız nedir? Üçüncü aralığımızın sonundaki çizgimiz 4 bölü 3 kesrinin yeri. Bakalım 1, 2, 3. Evet. Bunu sayalım. 1, 2. C değil o zaman. Evet, B. Tam şurası. 4'te 3 kesrinin yeri burası. Ve B şıkkı. Aşağıdaki kesirlerden hangisi birden küçüktür? Dersimizin başında ne öğrenmiştik? Birden küçük kesirlerin özelliği neydi? Paylarının küçük olmasıydı. Paylarının payından küçük olmasıydı. 1, 0. Yani buradan 0 ile 1 arasında olması için, birden küçük olması için payının paydan küçük olması gerekiyor. Pay kısmımız hangisinde küçük? 7 bölü 9, 9'da 7, 9'da 9 ve 12 bölü 9 ya da 9'da 12.
A şıkkında pay paydadan küçüktür. Dolayısıyla bu kesir birden de küçüktür ve sayı doğrusu üzerinde de birden önce bir yerlerde yer almalı. Bu tarz soruları bir sonraki dersimizde daha ayrıntılı şekilde işleyeceğiz. O yüzden bu soruları daha sonraki dersimize bırakıyoruz. Evet çocuklar, kesirleri sayı doğrusu üzerinde gösterme konumuz bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.